Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Bura benim evim. Ben ev sahibiyim arkadaşlar. Artık 4 yılı geçkin bu YouTube'dayım. Şimdi canlar yine kolektif açılım, zaman zamana açılımla karşınıza geldim. Başlıkta da görebileceğiniz gibi ben onun için kaderinde miyim? Ben onu beklemeli miyim? Benim için hayırlı bir insan mı? Evet canlar. Yani ben onun için hayırlı mıyım? O benim için hayırlı mı? Bekleyeyim mi? Benim için hayırlı bir insan mı? Bakalım. Şimdi canlar, emeğe saygı diyerek öncelikle beğeni tuşuna ve takip etme, onaylama yani abone olma tuşuna basalım canlar. Ve beni Instagram'dan, TikTok'tan da hesaplarımı takip ederseniz hani storylerim var, kolektif açılımlarım var. Böyle uzun olmasa da kısa kısa açılım yapıyorum. Storylerim var canlar. Şimdi dediğim gibi kolektif açılım zamana zamana niyetini ve sizler için kartlarımı karıştırdım, niyetimi aldım ve kartlarımı hazırladım canlar. Şimdi bakalım. O benim için hayırlı insan mı? Ben onu bekleyeyim mi? Yani bizim bir sonumuz var mı? Olabilir mi canlar? Bakalım. <clears throat> Öncelikle diyor ki yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Wow, gayet güzel. Yani güzel bir başlangıç yapacağız inşallah. İnşallah hep öyle gider. Değnek yedinisi. Senin için herkesten savaşırım, mücadele ederim, bütün engelleri aşarım diyen bir insan. Ya bütün 7 tane engeliniz varmış. Değnek yedinisinde olduğu gibi arkadaşlar. Yol engelidir, kişi engelidir, maddi manevi sıkıntılar, problemlerdir. Şüphe kartım. Yani şüphelendiğiniz veya sizin onun size şüphelendiği şeyler varmış. Ev kartı. Şimdi bu ikiye ayrıldı. Şimdi ilk önce olumluyu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu insan sizinle gerçekten yani ciddi anlamda geçmiş kartında çıktığı için sizinle gerçekten evlenmek istemiş. Yani sizinle gerçekten ciddi bir yola adıma başlangıç istemiş. Ama bir şeylerden şüphelenmiş, kuşkulanmış. Hani tam tersi siz de onun için aynı düşüncelere sahip olabilirsiniz. Ya ben onunla evlenmek istiyorum. Niyetim ciddi ama ya beni aldatırsa, ya beni kandırırsa, ya bana ihanet ederse gibi gibi.
Buradaki gibi 7 tane engeli, ya engeller karşımıza çıkarsa, problemler olursa, ben bunlarla başa çıkamazsam ben ne yaparım? Ama onu çok seviyorum. Onsuz yapamıyorum. Birçoğunuz ayrılsanız, dargınsanız, küsseniz, hani başka şehirlerde olabilirsiniz. Aynı şehirde olup da 15-20 dakikalık uzaklıkta, hani uzaklık uzaklıktır veya gerçekten farklı şehirlerde, ülkelerde olabilirsiniz canlar. Dediğim gibi ve pardon ikinci, neyse <laughs> şunu şöyle kapatalım. Heyecanlandım, heyecanlandım. Beni artık tanıyorsunuz, biliyorsunuz hani sizler kadar ben de gerçekten olumlu çıkınca heyecanlanıyorum. Yani elimde değil. İkincisi diyor ki eğer evli bir insana niyet aldıysanız, bu şimdi bunlar kolektif açılım ya, herkes için niyet alın arkadaşlar. Yani ben şunun için, bunun için, işte platonikler için, yok yalnızlar için demediğim sürece aklınızdaki insan herkes olabilir. Ya evliyse bu insan, ya yani hayatında biri varsa. Çünkü ne dedik? Şüphe dedik. Şüphe dedik değil mi? Ya hayatına yani gerçekten evlendiyse bu insan. Öyle ya yani sizden benden ayrıldıktan sonra veya tam tersi aklımdaki kişi sizin için ya bu evlendiyse ben ne yaparım? Yani bunu aklındaki kişi sana söylüyor, bana değil. Hani az önceki acaba siz aklınızdaki insana hani acaba ya ben onu hala seviyorum, bekliyorum. Hani ben ne dedim? Başlıkta benim için hayırlı insan mı? Ben onu bekleyeyim mi? Hani öyle ya. Bizim sonumuz var mı yok mu? Yani iki tane şey çıktı hikaye canlar. Birincisi size gerçekten ciddi yaklaşmış. Gerçekten gerçekçi yaklaşmış. İkincisi de evli olma ihtimali yüzde, maalesef yüzdeyi en son vereceğim canlar. Yani sizin için hayırlı mı hayırsız mı diye. Ama evli bir insanda çıktı. Yani evli ev kartı çünkü bu insan ya evli ya anne ya babaya çok bağımlı. Anne babanın işte korkusunda hiçbir şey yapamıyor. Etkisi altında. Hani 50 yaşındadır ama anne babayı dinler yani. O yaşa bakmıyor. Biraz karakteristik özelliği. Biraz kişisel yani.
Ve <clears throat> maddi sıkıntılarım var diyor. Bakın maddi sıkıntılarım var diyor. En büyük engel ve ben daha bunlara bakmadan ne dedim? Bunları zaten heyecandan böyle yaptım, hemen kapattım. Yani bakmadım. Şimdi sizinle beraber bakıyorum cana. Maddi sıkıntılarım o kadar çok ki gırtlağa kadar borcum var. Yani hayallerim suya düştü. Allah kahretmesin. İşte seninle gerçekten bir ev kurmak isterdim. Düğün, dernek ama maddi sıkıntılarım var. İşte engellerim var, problemlerim var, aşamıyor. Ama seni deli gibi düşünüyorum. Uzaklara dalmış böyle düşünüyor. Ne yapacağını bilemiyor. Önümü göremiyorum diyen bir aklımdaki kişi. Ama unutamıyorum. Ne yaparsam yapayım unutamıyorum. Seni çok seviyorum. Yani seni kalbimden söküp atamıyorum diyen bir aklımdaki kişi var. Buraya kadar güzel. İnşallah şu kartlar da güzel çıkar. Görünüyor değil mi canlar? Yani şöyle yapayım da. Yani tamam, şimdi görünüyor herhalde. Yani <clears throat> seni üzmekten çok korkuyorum. Çok korkuyorum diyen bir aklımdaki kişi. Sen benim için o kadar değerliydin ki, değerlisin de. Seni çok seviyorum. Mutsuzum. Senden sonra mahvoldum. Eridim, bittim. Sen benim için dünyadın. Sen benim için her şeyimdin. Ay, şiir yazacağım az daha bu aklımdaki insana. Kupa kraliçesi. Sen benim kraliçemsin. Seni gün gelecek sana o değeri vereceğim. Evet, zamanında veremedim belki. Hata bendeydi ama olsan sana o değeri vereceğim. Ve son kart güneş kartı. İlk kartım diyordu ya, seni yeniden bir araya geleceğim diye hislerim var. Birçoğunuzun aklınızdaki insan veya siz de olabilirsiniz bu. Hisleri kuvvetli canlar. Hisleriniz kuvvetli olabilir veya o kişinin hisleri kuvvetli. Diyor ki yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Engelleri ne olursa olsun aşacağım. Ben bu savaştan vazgeçmeyeceğim diyen bir aklınızdaki kişi ve gelecek kartımda çıktı. Çünkü geçmiş, şimdiki ve gelecek diye bakıyorum ya canlar. Güneş kartıyla bir tamamlanmak var. Bir birlik, beraberlik var. Hadi maşallah diyelim. İnşallah şu kartlarımda güzel çıkar umuduyla canlar.
Seni aldatmadım, aldatmıyorum diyen bir insan. Hani ilk kartımda şüphe kartı çıktı ya. Belki birçoğunuzun gerçekten evliliği var. Belki birçoğunuzun flörtöz yapısı var, çapkınlık var. Ama seni aldatmadım, aldatmıyorum. Yani dili de tatlı, tatlı yani balda sürüyor yani. <clears throat> Yani üçkağıtçı diyebiliriz. <laughs> Öyle insanlara biraz üçkağıtçı da. Pardon, kartlarımı karıştırmak istemedim. Huzur. Seninle huzuru buldum diyor. Geçmiş kartımda. Seninle huzuru buldum ya. Huzurluyum diyor ya. Huzurluyum. Ben seninle huzurluyum. Seninle gerçekten ciddi adımlar atmak istedim. Hep de aklımdaydı. Yani aklımdan hiçbir zaman çıkaramadım ki. Çünkü hayata bağlı, yani hayata bağlanmam gerçekten senin elinde diyor. Yani o da sana diyor. Ve gerçekten de bunu başarırsanız yüzdelik en sonra vereceğim arkadaşlar. Gerçekten de aklı kiminin yani bu videoya ne zaman, hangi gün, hangi saatten gelirseniz gelin, ister ki 2005 yılının 6. ayında dinleyin. Zaman zaman çünkü açılımlar. Burada gerçekten ciddi bir insan var. Yani burada hakikaten ciddi niyetli bir insan var. Yani tamam, yani şüphelenmiş bir şeylerden ötürü ama seninle çok mutluyum diyor. Yani adamı artık veya kadını nasıl mutlu ettiyseniz artık helal olsun. Ama ailem ve senin aranda kalıyorum diyen bir aklımdaki insan. Çünkü hani dedim ya ilk kartlar şüphe kartı, işte ev kartı. Yani anne, yani seninle ailem arasında kalıyorum. Seninle başkaları arasında kalıyorum. Belki bu insan gerçekten de evli, yasak üçüne ilişki niyeti aldınız. Ama tabii ki umarım hani böyle şeylerde tabii ki ben düşüncelerim belli arkadaşlar. Yani bekar adam da var, bekar kadın da var. Yani Rabbim eğer onu size layık görseydi eğer sizinle evlenirdi. Şu an onun yanında yani veya o sizin yanınızda olurdu. O yüzden canlar, hayırlısını isteyin Rabbim. Zaten başlıkta da neydi? Hayırlısı kim? Yani ben onun için bekleyeyim mi beklemeyeyim mi? Onun için birçoğunuz maalesef ki hani tamam gerçekten ciddi olacağınız, yani aklınızdaki insan sizin için hayırlı bir insan olacak ama çoğu insanda hani yüzdeliği en sona bırakıyorum biraz heyecanlanın diye.
Yani maalesef ki çok üzülerek söylüyorum ama kendi yolunuza gitmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki benim bu rehberliğim, hayat sizin hayatınız, karışamam, saygı duyarım. Ben bakımcıyım. Yani videolarıma bakarım. Hani çekerim kolektif açılımlar veya işte bireysel danışmanlar için gelirler, alırlar benden. Ama ben 4,5 yıldan hatta 5 yıla yakın yapıyorum arkadaşlar bu tarot işini. Ve gerçekten hiç yanılmadım bugüne kadar. Tabii ki Rabbim bilir her şeyin en iyisini. Herkese yardım etmek istedim. Rehberlik vermek istedim. Yol göstermek istedim. Ama tabii ki alana canlar. Hani ne derler, doğruyu konuşan köyden kovulurmuş. Ne yapayım canlar, ben doğrucuyum. Doğrucu Davud'um ben. Ben yani işine gelirse. Ve çapkınlık. Az evvel ne dedim? Birçoğunuzun aklındaki niyet ettiği insan çapkın flörtözdür. Belki yalanlar söyledi sana. Senin de suçun yok. Yani senin suçun yok. Belki de evli. Sana dedi ki bekarım veya işte ayrıldım, boşandım gibi gibi. Ama ilahi adalet öyle bir tecelli etmiş ki canlar. Hiç merak etmeyin. O dökülen gözyaşlarını silin canlar. Böyle kılıçları batırmış yüce Yaradan, yüce evren. Sen demiş bir insanın canını mı yaktın? Hani ben de işte bu işler parayla değil sırayla. Sen onun canını yaktıysan sıra sende. Hadi bakalım şu mum gibi yanacaksın. Bu işler böyle. Sen gencecik insana tertemiz duygularını alay et, oynat. Ondan sonra ben ne yaptım ki ben böyle oldum. Bak konuşmama müsaade vermedi de şu önüme düştü. Yani bacağıma düştü öyle diyeyim üzerine. Öyle işte bıçak aman kılıçları sırtına, beline, bakınına yersin. Ve son kartlarım. Der ki kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. İşine gelmedi, işine gelmedi. Birilerinin işine gelmeyince kıvırıyor öyle dansöz gibi. Kıskançlıkların beni bunaltıyor canım. Üzerime gelme. İşte kemküm. Ama ben seni seviyorum. Bak ben seni seviyorum. Senle mutluyum. Tabii. Yani ağzı ballı. Yani aslında <laughs> aklınızdaki niyet ettiğiniz insan var ya çok çakal. Çok uyanık valla. Yani erkekler çok saf ama uyanıkları da var. Tilkileri de var yani.
Yani senle mutluyum diyor. Ermiş kartıyla ben büyüdüm diyor. Ben büyüdüm, olgunlaştım diyor. Evet çocuktum, prenstim. Ha, prens de çıkmadık biliyor musunuz arkadaşlar? Her bakımda prens çıkar. Gerçi kral da çıkmadık da ama ermiş kartı olgunluktur. Bir üst seviyeye çıkmaktır. Ben diyor büyüdüm diyor. Artık diyor her şeye genel bakıyorum diyor. Ufkum genişledi diyor. Artık diyor pısırmıyorum diyor. Çocuksu hareketlerim yok diyor. Artık diyor hani daha böyle her şeye adam gibi yaklaşıyorum diyor. Lafıma sözüme dikkat ediyorum diyor. Helal olsun. Bu ama olumlularda çıktı. Ama o şapkın olanlar, işte kemküm diyenler için kıskançlıklarından ben artık bezdim, bıktım. Bu da olumsuz maalesef. Şimdi yüzdelik vereceğim. Senle çok mutluyum. Bunu olumlular, yani olumlu, yani gelecek olan gerçekten sizden için hayırlı olan yani bekleyin dediklerime çıkıyor. Ama o işte şüphelendi, ev kartıyla bilmem ne kartıyla olanlar maalesef arkadaşlar yani kendi yolunuza gitmenizi tavsiye ederim canlar. Çünkü Munzur kartıyla yani size Murat'tır. At Murat arkadaşlar, biliyorsunuz yani birçoğunuz biliyorsunuz at Murat'tır. Birçoğunuz muradınıza ererken, birçoğunuz gerçekten mutlu olurken işte yalnızsınızdır. Ya ben yalnızım. Hayatımda kimse yok. Ama ben bu videoya rast geldim, seyrettim. Olabilir, yalnızlar herkes dinleyebilir. Bunlar kolektif açılımlar. İlla aklında sevginin olması gerekmiyor. Belki platoniksindir. Yani o adamın işçi umuru bile değildir. Belki tanışmamışsınızdır ama ya acaba hani bu benim için hayırlı olabilir mi? Kader bir yerlerde bizi hani bir ne bileyim nikah masasına, yani öyle mucizeler çok olmuştur arkadaşlar gerçek hayatta. Ha çok nadiren de olsa evet, yani iki insanın hani birinden biri hani tanımıyordur ama zaman geçtikçe ne bileyim belki ortamlarda görüşmüşlerdir, cemiyetlerde gibi gibi ve Rabbim onları gerçekten de bir bakmışsınız evlenmiştir, yuva kurmuştur veya arkadaş olmuştur. Şimdi yüzdelik veriyorum canlar, lafı uzatmadan.
Şimdi ilk kartım ne çıktı? Değnek yediniz değil mi? Şimdi değnek yediniz nedir? Engeldir. Engelleri aşmaktır. Çünkü bak ne yapıyor adam? Çabalıyor değil mi? Yani azim ediyor, gayret ediyor. Yani yüzdelik %70 olumlu taraf ama %30 ya yanlış insan için dinliyorsunuzdur ya zamanı gelmemiştir ilahi yaradan tarafından, evren tarafından veya gerçekten de yani olmaması gereken bir insana niyet almışsınızdır. Ama %70 seninle evlenmek istiyorum. Seninle ciddiyim. Seninle mutlu olan bir insan. Sen benim güneşimsin diyen bir insan. Daha ne olsun? Sen benim güneşimsin. Seninle ben huzurluyum. Yani seninle ben huzurluyum. Sen benim her şeyimsin. Sen benim kupa kraliçemsin. Yani daha ne desin bu insan ama maalesef ki bu %30'lar için engelleri aşacak da gelecekte aile engelini aşacak da ailesine sizi kabul ettirecek de ailesinden korkuyor bu. Anacığım ya ne diyeyim daha, ailesinden korkuyor. Ya da ne bileyim evliyse eğer karısına diyemiyor ki ya tabii ki Rabbim hiçbir yuvayı bozmasın da hani ya şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, bakın kimseyi yargılamayın. Ön yargı çok kötü. Yani gerçekten yani ön yargı tasvir etmeyeceğim şeylerden biri. Ama bir adam evliysen eğer de ki veya bir kadın evliysen eğer de ki ya ben hani mutlu değilim, olamıyorum, elimden gelen çabayı göstersem de olmuyor, zorla işte olmuyor, olamaz yani. De onun da yolunu aş, hani zavallıyı da kandırma. Yani karşındaki insana da yazık günah. Yani eğer yasa güçlü hani taraflardan birinden biri evlidir gibi gibi olanlar için diyorum. Yani gerçeği deyin, söyleyin. Tabii ki aldatmak, ihanet, o güzelim kadını, o güzelim kocayı bırakıp da hani bir sevgili uğruna da ben ondan bahsetmiyorum ki asla. Beni yanlış anlamayın. Ben onlardan asla bahsetmiyorum canlar. Kimse kimsenin yuvasını yıkmasın. Yuva yıkanın yuvası olmaz. Ben ondan bahsetmiyorum. Hani demek istediğim şu ki ya olabilir.
Gerçekten mutsuzdur. Yani hani tamam evlenirken iyi hoş da işte belli bir zaman sonra olmuyor bir şeyler demek ki. Her konuda maddi manevi. Hani hem kendine yazık hem o karşıdakine yazık. Ha ötekine de yazık oluyor. Ötekine de yazık oluyor. Ama bari gerçeği söyle. Ya de ki ya arkadaş ben evliyim. Sen benim evli olduğumu biliyorsun. Sen yuva yıkma. Beni de yuvamdan ettirme. Sen git başkasına. Ben de yuvama, kurulu yuvam var. Kurulu düzenim var. En azından yazık, günah. Onun da günahına girmeyin. Ötekinin de günahına girmeyin. Şimdi ben yalan mı konuştum? Doğru mudur arkadaşım yani? Onun da günahına girme, onun da günahına girme. Ha saygılıyım, bakın saygı duyuyorum. Gönüldür bu. Ama belli bir limit var ya. Gönlünün de belli bir limiti var. Sen git bile bile evli insana aşık ol. Ne o? O da diyor ki işte belki karısıyla veya kocasına küsünü, dargın. O sinir haliyle diyor ki ya ben zaten mutsuzum. Zaten ben boşanacağım. Ya karı kocanın arasına şeytan girememiş. Yani değil ki üçüncü bir kişi mi girsin? Belki sinirli geçecek, 2 gün sonra barışacaklar. Sen ne olacaksın ya? Ha? Ortada mı kalacaksın? Şey gibi. Onun için lütfen arkadaşlar, yani ben özellikle yasak üçlü ilişkilere özellikle bakmıyorum. Zaten bakmama gerek yok ki. Aklımdaki insana zaten bakınca o da çıkıyor ortada. Bak evlilik işte, ev kartı. Neredeydi? Bak kartlar karman çorman oldu. Al işte ev kartı. Yani evliyse bu adam veya bu kadın günah, yuva yıkanın yuvası yoktur. Neyse canım. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi %70 geliyor ama %70'i pardon dil alışkanlığı geliyor diyorum. %70'i hayırlı insan ama %30'u ya yanlış insan için dinliyorsunuz. Yolunuza devam edin arkadaşlar. Hayat öyle güzel ki. Gerçekten şimdi bak yaz geldi. Oh mis gibi. Hani şu günlerde gerçi yine hava bozdu, yağmur var falan filan ama yine güneş açıyor. Yani günün değerini bilin. Hayatın, yaşamın değerini bilin. Hayat bir kere yaşanıyor arkadaşlar. Kimse kimsenin oksijeni yani nefesi değil.
Size de Rabbim emin olun. Yani size göre kaderinizde insanı verecektir. Yani boş hayaller veya boş insanların peşinden koşmakla hem ömür gidiyor hem de zaman gidiyor. Bu kadar konuşma yeter. Ay beni de valla yani aslında böyle uzun tutmuyorum normalde ama valla konuşturdular ne bileyim yani aklınızdaki insan beni konuşturttu. Ne yapayım, ben de konuştum işte. Hepinizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Beğenileri ve takipleri unutmuyoruz. Tamam mı beybilerim? Allah'a emanet olun.